Kardeşlerim, dünyanın değişik yüz otuz beş ülkesinden buraya gelmek. Kardeşlerim, gurbet hasrettir. Hasret bedeli çok ağırdır. Faturası çok ağırdır. Biz gurbette olup şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz. Gurbet aynı zamanda garipliktir. Zaten oradan anlamını yükleniyor. Onun için de biz garipliğe tahammül edemeyiz. Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz. Doğrusu ben şu andaki tavrınızla evet hep birlikte bu hasretin bitmesini istediğinizi anlıyorum. Öyleyse bitsin bu hasret diyelim.
Ve bu anlamlı gecede kadim bir medeniyetin evlatları olarak zengin bir kültürün diliyle, Türkçe ile bize ve dünyaya seslendiğiniz için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Gurbeti bir kenara, hasreti bir kenara bırakalım diyorum. Kalın sağlıcakla.
Türk bilincini savunan bir insanım. Bu toplumda benim gibi Türk milliyetçisi ama Atatürkçü anlamda Türk milliyetçisi olan milyonlarca insan Fethullah Gülen'in yargılanmasını istiyor.
Hoca Efendi'ye iftira yağdıranlar
bu yapılanmanın dağıtılmasını istiyor.
Fethullah Gülen hareketi bir kültürel hareket.
Gülen hareketi bence çok önemli bir harekettir.
Ben aydın namusunu savunuyorum. Sizin gibi ahlaksız değilim.
Muhterem Hoca Efendi.
Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye.
Bu yapılanma bu.
Ben şimdi soruyorum Fethullah Gülencilere, acaba hiç kandırıldıklarını düşünmüyorlar mı?
Fethullah Gülen Hoca Efendimize de şükranlarımızı sunuyoruz.
Fethullah Hoca'nın söylediği üslupla söylüyoruz.
Evlerine ateş salsın.
Allah onların yuvalarına ateş getirsin.
Ve şettit şemmehum.
Zekeria Öz, herkesin korktuğu, ürktüğü dönemde bu ülkede katil derin yapılanmalarla mücadele etmiş bir adamdır. Ergenekon savcısıdır ve bu memlekette bir gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilecektir. Bak buradan söylüyorum. Ben Fethullah Gülen'i seven bir insanım. Çok açık söylüyorum. Bu bir Fethullahçı terör örgütüdür. Bu bin yıllık Türkiye tarihinin en adi, en alçak, en şerefsiz terör örgütüdür. Ve bunların tamamından Türkiye kurtulmak zorundadır. Tamamından, bak tamamından Türkiye kurtulacak. Tabii benim ne olduğum belli.
Bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, böyle bir şey olabilir mi?
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunu, bunlar kargaları güldürür.
Bu oluşum aslında Medeniyetler İttifakı'nın da vicdanını oluşturuyor. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Dönün artık. Terörist başı Fethullah Gülen hakkında övgüler düzüyordu. Bu milletin çocukları olamaz bunlar. Kimin çocukları? Duyamadım. Ha? Evet, işte o dediğinizden.
Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Ya da bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem.
Gülbin, Gülbin, Gülbin birkaç birkaç saniye önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vurdular.
Oo!